Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Gülersen Ölersin Challenge çekeceğiz. 3 tane ölme hakkım var. Bu ölme haklarını kullanabilirim. Birinci de öldüm. İkinci de öldüm. Bir tane kaldı. Onu da öldüm. Direkt videoyu bitiriyorum. Videolarımız tam tamına 9 dakika 54 saniye. Yani o kadar bile dayanabileceğimi sanmıyorum. Dayanırsam eğer siz de dayandıysanız söyleyeceksiniz. Yani mesela diyeceksiniz ki ben videonun 5.33. saniyesinde elendim falan diye böyle yorumlar yapabilirsiniz aşağıya. Ve videomuza hazır olduğunuza göre başlayalım. Dur, bir şey unuttum. Aşağıdan like atıp abone olup yorum atmayı unutmayınız. Ve tabii ki de çanı açınız, yani bildirimleri açınız. Ve bunu yaparsanız attığım bütün videoları tabii ki de görebilirsiniz. O yüzden hemen yapın. Bekliyorum. 5 saniye. 5 4 3 2 1 0. Aa, yaptınız mı? Çok güzel. Çıkın bakalım. Çak çak çak. Evet, videomuza o zaman geçelim. Hemen başlatıyorum. Başladı.
Sürpriz yapmayı sever misin? Mesela eşinin doğum günü diyelim ki.
Severim.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım.
Canım senin makyaj yapmana gerek yok ki. <laughs> Senin direkt estetiğe ihtiyacın var.
Karıya gidiyoruz, geliyor musun?
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafın? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yaptım?
Sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafın? Gördüğüm bu paketler.
Hafta sonunu kiminle geçirmek istersiniz? A. Eşiniz. B. Ben.
Vatandaş salak seviyor, ben ne yapayım? Ama sizi sahneye çıkaramayız. Çek çek.
Bak şurası da eski sevgilimin evi.
Orası benim evim.
Niye ya? Bizim başımız kel mi? Kel, kel hocam.
Birinci.
Merhaba, bugün ay tutulması var, haberiniz var mı?
Yok.
İzlemeyecek misin? 8.30'da başlıyor.
İzleriz. Hangi kanal veriyor?
Ne? Timsah mı? Ay anne. Ay, ben çok... Olan. Burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Beyin bedava. Bedavaysa neden almadın?
Çok komik.
Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı?
Dondurma isteyen.
Ben vişneli istiyorum.
Ben de çikolatalı alayım. Benimki de limonatalı olsun.
Tabii efendim.
Bir dakika.
Kamil'i orta sahada Hayri karşıladı. Kamil Hayri.
Ne oluyor lan?
Kamil kaleye doğru ilerliyor. Akın'a orta yaptı. Akın uçarak kafa. Hayri Kamil'in üzerine gitti. Şık bir çalım attı. Kamil neye uğradığını şaşırdı sevgili dinleyiciler. Hayri topun gelişine bir voley vurdu.
Ne oluyor lan?
Kamil, bizimle paylaşacağın bir hikayen var mı?
Olmaz mı?
Evet, merakla seni dinliyoruz.
<clears throat> Bakkaldan eve dönüyordum. Hava neredeyse kararacaktı. Sonra aşağı taraftan bir uğultu duydum.
Ne oluyor lan?
Ses gittikçe yaklaşıyordu. Dikkatli baktığımda gökyüzünde uzakta yaklaşan ışıkları gördüm. Bu bizim mahalleye doğru ilerleyen bir uçaktı. Motorlarının bir tanesinden dumanlar çıkıyordu. Eğer o an yardımcı olmazsam büyük bir facianın gerçekleşeceğini anlamıştım.
Çok güzel koktu.
Sen konuşma Soner.
Devam et Kamil, sonra?
Sonra iniş takımlarının açıldığını gördüm ve
Pek şanslısın ufaklık. Bugün de tas kebabı yapmıştım.
Kim lan bu?
Dördüncünüz nerede?
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Beyler, B planını uyguluyoruz.
Kaçın! Haydi ellerini kavuştur.
Kim lan bu? Sana ne la? Sana ne?
Gülmemem lazım.
Ne diyor bu?
Kulaklarınızı tıkayın gençler.
Evet, bunu da dediğime göre dans ederek abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Beni takip edersen böyle olur. <laughs> Buyurun. Bakalım kurabiyelerimi beğenecek misiniz? Oo, mis gibi kokuyor. Üç taş mı oynuyorsunuz?
Ne diyor bu? Merhaba abi.
Hayır çocuklar.
İnat etme abi, değiştirelim senin görünüşü.
Her şey görünüş mü yeğenim? Ben göze değil, gönle hitap ediyorum.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Baharatı fazla olmuş. Özellikle karabiber çok baskın. Kimyonsa belirsiz. Tuzuysa neredeyse yok denecek kadar az. Soğan ve maydanoz da yeterli değil. Etin tadı arasında kaybolmuşlar. Yağ konusuna gelince bir köftede 10 köftelik yağ var neredeyse. Tadını çok ağır yapıyor. Yani bu köfteye genel notum vasat.
Ne yapayım?
Hep aynı. Bakalım.
Hayri ne yaptı acaba?
Son dokunuşlarımı yapıyorum Mert. Taş gibi oldu. Yer yarılsa bu kale yıkılmaz artık.
Ne yapayım?
Neyse.
Ne oldu? Neden kaçtım ben?
Kağıt uçakta.
Sana çarpacaktı. Bu muydu yani? Ah abilerim, çarpsa ne olacaktı? Her şey de dağıldı.
O
Bana ne?
Seni hiç alakadar etmez.
Not sesi kesinlikle kısın diyor.
Boşluğuma geldi o kadar.
Bize de öğret Basri amca.
Ben şey istiyorum.
Okulda halk oyunları takımının seçmesi var. Birlikte çalışırsak belki bir şansımız olur. Ne olur Basri amca.
Delirttin lan beni.
Hadi hadi. Ziyaretin kısası iyidir derler.
Durun bakayım orada.
Bize diyor Mert.
Tabii size söylüyorum.
Bana ya. Hayri duymuyor musun?
Adana kebap.
Kamil, Hayri'nin yanında sarf etmemen gereken sözcükleri bilmiyor musun?
Seni hiç alakadar etmez.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Elden bırakmayalım.
Tamam. Heh, elma zamanı geldi. Günlük elmamızı yiyelim.
Elma mı dedin?
Evet, elmayı ısırmak üzereyiz.
Ne yapayım?
Müjdem var.
Geç kalışını unutturmak içinse boşuna uğraşma Hayri. Ağaç olduk burada Hayricim.
Yok yok. Kök saldığınıza değecek. Biz dört gözle neyi bekliyoruz?
Ananas, ananas, ananas.
Evet. Abone olun, benim gidiyorum. Lütfen. Neyse.
Sürpriz yapmayı sever
Tekrardan başladı. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada herkes videoyu durdurdum. Zaten yeniden başlamıştı. O yüzden. Herkes yorumlara nereye kadar durabildiğini yazsın. Ben vallahi bitirdim. Bir hakkım kala bitirdim. Hiç de gülmedim. Yani iki kere güldüm o kadar. Siz ne kadar güldünüz? Eğlendiniz mi? Hangi saniyelerde eğlendiniz? Ne yazın alta. Ve YouTube kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.